Olgun Sağlam şimdi konuğumuz olacak. Albox Yönetim Kurulu Başkanı, iş piyasasını ve tabii iş piyasasındaki hareketliliği konuşacağız Olgun Bey'le. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bora Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Şimdi özellikle E Y T uygulamasıyla beraber tabii yetişmiş insan gücünün emekli olup ardından da işlerine devam etmesiyle beraber iş piyasasında da bir hareketlilik ortamı da oluşmuştu ve şimdi e, Nisan'la beraber daha da yoğunlaşan bu hareketlilikle beraber acaba nasıl bir noktadayız, yılı nasıl tamamlıyoruz, iş piyasasında nasıl bir hareketlilik yaşanıyor? Bunu da soralım size hemen.
Hay hay. Tabii e, üreten bir sektörden, mobilya sektöründen e, bahsedecek olursak, evet E Y T e, ciddi manada aslında ilk etapta bir panikle e, biz işverenlerin personele ulaşmakla ve mevcut işlerin e, üretimiyle ilgili yaşadığımız bir süreçti. E, bu paniği kısa vadede atlattık çünkü yetişmiş ve e, profesyonel bir personel, yani bizim sektörde e, kalfa ve usta diye tabir ettiğimiz insanların iş gücünden mahrum kalmak ciddi manada bizi demoralize etmişti. Çünkü insanlar e, emekli olup köylerine ya da kasabalarında e, müstakil bir hayat e, yürütmeyi ve yaşamayı arzu ediyorlardı. Ama işin de bir tarafta bir realitesi vardı. Yaşam için tabii ki de bir gelire ihtiyacımız var. Belli bir sürede bu e, süreci bizler nasıl organize edeceğiz diye düşünürken tabii ki buradaki personel, e, personellerimiz de e, yeniden iş gücüne dahil olmalarıyla birlikte aslında belli bir oranda oradaki handikap ortadan kalktı. Ama tabii lakin e, bizler bu süreçte üreten bir sektörden, mobilya sektöründen bahsettiğimiz için zaten son üç yıldır yaşadığımız e, personel eksikliğiyle ilgili süreci biz bugün de aslında yaşıyoruz. Burada en büyük ihtiyacın meslek liselerinin organize edilmesiyle ilgili olduğunu ifade edebilirim Bora Bey. Çünkü meslek liseleri e, bize eskiden şöyle bir tabir vardı, sizler de bilirsiniz. E, meslek edinmek bir altın bilezik gibiydi. Ama şimdi biraz daha gençlerimiz meslek liselerinden mezun olan arkadaşlarımız da dahi e, üniversiteye gittiklerinde farklı bir birimde yeni bir e, hayata atılıyorlar ve bu süreçte de gerçekten o nitelik kazandıkları mobilya tesisat, sıhhi tesisat ve benzeri meslek liselerinden mezun olduktan sonra e, buradan başka bir sektöre geçiş yaparak aslında becerilerini de ortadan kaldırmış oluyorlar. İşte burada nitelikten çok nicelikli bir sürü mezunumuz oluyor ve bu mezunlarla da bizler arzu ettiğimiz e, personele ulaşmak, tabii ki personelin de arzu ettiği işe ulaşması ciddi manada zorlaşmıştı. E, meslek liselerinin bu manada öneminin e, değerli olduğunu düşünüyoruz ve O S V'lerin içerisinde daha fazla meslek liselerinin olmasını, yani işin mutfağında yetişen gençlerin ve mümkünse, e, bunu tırnak içerisinde söyleyeceğim, mümkünse üniversite eğitimine değil de mezun olduktan sonra direkt iş gücüne aktarılmaları ve bu şekilde yönetilmeleri e, üreten Türkiye'nin ve e, sektör adımıza bizlere çok daha fazla katkı sağlayacağını ifade edebilirim Bora Bey.
Peki bir yandan da tabii özellikle altı Şubat'taki depremlerle beraber de çok büyük bir felaketi de atlattık, atlatmaya da çalışıyoruz. Yaraları sarmak için tabii tüm Türkiye elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Can kayıplarımız hiçbir zaman geri gelmez ama geride kalanlar için tabii hayatları daha da kolaylaştırmak, iş hayatında yeniden işler hale getirmek için de elinden geleni tabii Türkiye yapmaya çalışıyor. Peki Anadolu'da nasıl bir tablo söz konusu? İstanbul'da da kıyasladığımız zaman acaba Anadolu'da özellikle hem de deprem sonrasında iş piyasasında nasıl bir durum yaşanıyor?
Aslında Anadolu'da iş kaybı daha fazla. Kapasite raporlarına bunlar yansıyor. E, çünkü mevcut e, yani on şehirden bahsediyoruz ki neredeyse coğrafyamızın yüzde yirmi beş, yüzde otuzunu kapsayan bir coğrafya. E, hem iş gücü olarak da aslında böyle. Hem liman kenti olması hasebiyle Hatay'ın e, ve yukarıda e, Maraş e, ve e, diğer şehirlerin ciddi bir sanayisi ve bizim sektörle ilgili, mobilya sektörüyle ilgili de ciddi ihracat rakamlarına etki eden bir süreçti. E, dolayısıyla buradaki hem iş, hem iş gücü kaybı, hem istihdamla ilgili süreçte ciddi bir farklılık oluştu. Buradan biraz daha şehirlere yönelmeler oldu. Çünkü iş imkanları kısıtlı olduğu için e, belli bir oranda belki geçici olarak, buna pansuman diye ifade edebiliriz. Geçici olarak büyük şehirlerdeki e, iş açığını belki bu manada kapatmış olabiliriz ama insanlar nihayetinde geri dönecek ve burada üretime devam edecekler. Bu süreç ciddi manada e, ihracat tarafına da etki eden bir süreci yaşamış olduk. Ee, az önce de ifade ettim, zaten kapasite raporlarında e, bunlar yansıdı. Şu an yetmiş yedi nokta dört gibi bir e, bir önceki aya nazaran yine bir, e, sıfır nokta bir bir artışla e, bu ayı e, görmüş olduk. E, dolayısıyla bunlar e, bizim iş gücümüzü etkileyen süreçler. E, bu süreçte de bizler hem e, makine parkurlarıyla ilgili aslında makine parkurlarımızı geliştirerek daha fazla iş yapabilme yeteneğinize, yani kapasite arttırımlarımıza etki etmeye, katkı sağlamaya gayret ediyoruz. Bu da bizim ihracattaki e, gücümüzü aslında ortaya koyuyor. Talep var. E, bizler de bu talebe karşı e, daha fazla üreterek e, ülkemiz adına e, dünyada aslında bu Türk mobilyası diye tabir edilen ve kabul gören Türk mobilyasını daha fazla tüketiciye ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Olgun Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere iyi akşamlar diliyorum ve tabii güzel de bir hafta sonu dileyelim şimdiden. Çok sağ olun efendim.
Sizlere de Bora Bey. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.